Osmanlı Anadolu'dan almış, Afrika'ya göndermiş. Almış, Medine-i Münevvere'ye göndermiş. Almış Anadolu'dan Balkanları, Rumeli'yi imar etmiş, ihya etmiş. Her köye medrese, her köye zaviyeler, hanlar yapmış. Öyle imar etmiş. Sonra gelenler yıka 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 hala bitiremediler. Hala Rumeli'de şu kadar devleti aliyeye ait eserler, binalar görürsünüz. Onlar verdiler. Verdikçe Rabbim de onlara verdi. Cihanın en güçlü devletini kurdular. İşte tarih orada. Allah Azze ve Celle siz de Osmanlı gibi mazlumlara, muzdarip Allah'ın kullarına ellerinizi açarsanız o da size hesap etmediğiniz, edemeyeceğiniz şekilde verecek. Verdi kardeşler. Tarih ortadadır. Hala Afrika'da öyle köyler var ki dünyadan kopuk yaşıyorlar. Atalarından, dedelerinden Osmanlı'yı duymuşlar. Osmanlı Sultanı adını oralarda hutbeler okumuş. Onlar dualarında diyorlar ki daraldıklarında, sahurda sofralarında, ekmek bulamadıklarında, Ya Rabbi senin Osmanlı diye kulların vardı. Onlardan yeryüzünde kimseler kalmadı mı? Onlar ümmetin, onlar kullarının imdadına koşardı. Gelseler ya Rabbi mecalim, taketim kalmadı diye. O halde fakire akraba ama fakir ona hakkını ver. Senin malında onun hakkı var. Miskin olana ver. Akşam iftar sofrasında çocuklarıma, yavrularıma ne ikram edebilirim diye düşünen anaya ver, babaya ver, çadırda olana ver, muhacire ver. Ama bütün bunları sessiz sedasız Allah Teala'nın rızasına nail olabilmek için yap. Yani ekmek veriyorsun, pide veriyorsun, ikramda bulunuyorsun, onun fotoğrafını çekip yayınlama kardeşim. Melekler kaydediyorlar. Allah Teala görüyor. Onun görmesi, şahit olması, sana ahirette karşılığını, ecrini vermesi yetmiyor mu ki? Çekiyorsun fotoğrafı, paylaşıyorsun. Ben buna ekmek verdim, ben buna çorba verdim diyorsun. Onu rencide ediyorsun. Allah Teala'nın kullarını rencide edersek Rabbimizin rızasına nail olabilir miyiz? O zaman ebedi bir mahrumiyet başlar. İkram edecek ama bu elin verdiğini bu el görmeyecek.